Hadi yürü de tut hadi. Hadi oğlum. Bak bak, burada da var, burada da var bak. Hadi onları tut bakayım. Hadi. Bak orada abiler de var. Abi de koşuyor. Hadi sen de koş. Hadi koş bakayım bir tane. Ben de geliyorum hadi. Hadi koş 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 koş. Hadi koş. Hadi koş oğlum. Emirhan. Bak bak, şuraya git, şuraya şuraya. Bak orada var. Hadi tut hadi. Hadi tut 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 tut. Hadi tut bakayım gel. Tuttun mu? Bak arkanda arkanda. Gelmişler bak. Hadi tut bakayım, koş hadi.